Göremeyene görmediğini anlatmak en zorudur. Kalbi olarak çok hassas noktalarda o hassaslığın içinde olabilenlerin duyabildiği bir yerdir. Hele de bazıları bazı sözler duymuşlar. Ne üzülen olacağız, ne sevinen. Sözün nerede nasıl uygulandığını, zuhur ettiğini de bilmedikleri için zaten düşük olan bu yanlarını iyice köreltmiş, iyice duymaz, iyice sağır olmuşlar. En büyük körlük fiziken körlük değildir. O çevresindeki diğerlerine bakarak bu konudaki ama olduğunu algılayabilir. Ama en büyük körlük bilinç körlüğüdür, kalbi körlüktür. Onu idrak edemediğini göremeyecek kadar kör olmaktır. E şimdi burada baktığımız zaman bunu anlatabilmek çok zordur. Neden? E birisi bir şey görüyor, bir saha tanımlıyor. Bir başkası için o yok seviyesinde. Onun için göremediğini görebilmek, yani kalbi olarak, idrak olarak oraya yanaşamadığını, oralara dokunamadığını görmüş olması bence bir güzel bir yerdir. Ama göremiyorsa en felaket orasıdır, anlatılması imkansız olandır. Bizler onun için halleşmekten bahsederiz sık sık. Bunlar çünkü bir bilgi transferi değildir. Bir halleşme, halen bütünleşme, duyamadıklarını duyabilme halidir. Yani bir duyan ile bütünleştiğimiz zaman onun duyabilme hassasiyetlerinin bizde de doğmasıdır. Bunlar çok kalbi işleyişlerdir ve buraya bir başka kasıt ya da maksatla yanaşmayanlar, yani tamamen üryan gelenler, ancak arınmış olanlar yanaşabilirler. Yani kafalarında başka başka elbiseler, başka başka amaçlar, suretler, gayretler olanların yanaşabileceği yer değildir. Asıl amacın o hakikati anlamak, o hakikate hizmet etmek olduğunu kavradığımız zaman onların ancak yanaşabildiği, halleşebildiği, bütünleşebildiği yerdir. Çok ince, hassaslaşmış bir sanattır. Öyle ince bir sanat düşünelim ki o sanatçıyı ancak kendi gibi olanlar dinleyince anlayabilir. Daha avama yönelik olan sanatlarda mesela dalları da oradaki hareketlerde daha çok popüler kültürün geriye çok daha e, onların peşinde koşan olduğunu görürüz. Ama o hassas sanatı e, dinleyecek, anlayacak, onu seyredecek, seyredince ne olduğunu kavrayacak bilincinde o sanatçı kadar hassas olması lazımdır. E şimdi oraya çıkmayanlara o ne yaparsa yapsın o sanki başka bir dil konuşuyordur, başka bir yer anlatıyordur. Onun için bu ince sanatlaşan saha kalbidir. Ancak buraya müsait olan kalpler arasında transfer olan bir gönül halidir.